Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler bugün sizlerle birlikte Red Ball üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Red Ball üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz. kırk elli bir
Aynen elli birinci leveldeydik ve elli birinci leveli oynuyoruz şimdi de.
on beş can yüzde yüz olduğu gibi. Hatta diğer bölümlerde niye yedi idi? Ben onu anlamıyorum.
Bilmiyorum. Evet, ilk yıldızımızı aldık.
Sıra diğer yıldızlara geçti ama bu bölüm biraz zor.
Bizim için daha iyi Yusuf, zor olmasın.
Zor olmasa daha iyi zaten.
Sıçra.
Bak bu, bu iki bölüm ilk yapışta daha iyi geldi bana. Ana! Son bir hakkım kaldı. <laughs> Hatırlıyorsun eskiden boss'ta böyle oluyor, böyle geliyordu.
Hı hı. Haydi.
O az kalsın oraya düşecektim. Orasında uçurum sandım.
Bekle. Şimdi.
Uy.
Bekle. Bekle. iki üç kere zıpla sonra. E niye ol olunca yapmadın, olmayınca yaptın? Bekle. Şimdi. Bekle. Şşş. Aynen öyle. Bekle. Şimdi.
Hayır. Bak burası çok konsantre olalım. Çünkü burası son, son yer.
Burada ya ne kadar yanmazsak o kadar iyi. Önüne.
Hayır. Sıra sende. on olacak şimdi. Yani dokuz demek istedim. Şimdi.
Evet.
Yuu, ver ver.
Geçtik ve sıra Yusuf'a veriyorum çünkü ben iki üç kere yandım.
Uf, neyse ki tam anında. Bak oradaki yıldızı almak çok zor. Ben demişim size oradaki yıldızı almak çok zor. Buradan denesem bile çok.
Onu almıştık ama biz. Bekle.
İki, üç, dört.
Evet. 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 Olacak. Olacak. Olmalı. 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 Bir, iki, üç, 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 Bir.
Bir.
İki.
İki.
Üç. Aldık aldık. Evet, burayı da geçtik.
Ve
Hayır, sıra bende.
hmm, ben hatırlamıyorum ki.
Allah sırasında şaka yaptım.
Ama bak.
<laughs>
Bir, bir. Burası çok zor.
Bunu sen yapıyordun.
Yapıyordum ama şimdi çok zor dedim.
Aldık sonuçta, yıldızımızı aldık.
Evet. Onun için kızmadık.
Ve leveli bitiriyoruz.
Ver.
Level kaça geçtik şimdi?
elli iki.
elli. Daha yeni mi elli ikiye geçiyoruz neyse. Neyse neyse.
Bak.
İyiyse.
Bu, bu bölüm bir saat sürecek.
Yusuf oynadığımız için bölümler kolay gelmesi lazım. Önce o üstteki yıldızı al. Aynen öyle.
Onu yapacaktım ben zaten.
Sonra aşağı in yavaşça.
Sen daha buradan inmeyi öğrenmedin. Hı, hı. Hayır. Huyu. Oo, ne
He, şimdi Yusuf onu kaldırdın.
Evet, aldım onu aldım.
Aldın, tamam, şimdi ilerle. İlerle ilerle.
İlerliyorum zaten.
Hayır.
<gasps> Düş, düşmez düşmez.
Düşme, sakın düşme.
Oraya yapıştırdık biz.
Tamam şimdi.
Bırakalım oraya.
Aynen öyle. Şimdi getir onu. Getir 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 getir. Aa, şu dipte bir tane var, onu al. Getir getir getir. Dur. Tamam, olmuştur büyük ihtimal. Öyle almaz. Alır mı öyle?
Alır.
Aha, alıyormuş. Hadi götür. Hep sağ yapman, sol yapman lazım. Şimdi onu alacağız, götüreceğiz oraya.
Evet.
Bir tane daha alacağız, götüreceğiz. Bir tane daha, iki tane, bir tane daha alacağız. Bundan sonra bir tane daha alacağız. Tamam, yeterlidir.
Kaç tane gerek?
Bak böyle olması lazım. İki tane üstte, bir tane altında yanında olması lazım. Onu üstüne bırak. Tamam bırak. Odaklanman lazım. Onu oraya bırakman lazım. Neyse bir şey olmaz. Bir tane daha alıp üstüne atabilirsin. Getir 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 getir. Bunu al.
Tamam, onu alacağım zaten. Hmm.
Dur. Tam isabet durdu.
Aa. Ulan ne biçim almış o?
Tamam bir şey olmaz.
Düşecek kesin.
Düşürmez düşürmez. Çünkü mıknatıs var.
Düşecek. Evet. Her yerde mıknatıs var bunun. Aşağıda bile bir tek içeride yok.
Bak mıknatısı bırak deyince bırak. Bırak. Mıknatısı bırak.
Dur çekileyim.
Heh. Tamam bir şey olmaz, bir tane daha almam lazım.
Hı, onu alacağım.
Düşecek.
Heh bak düşmez demiştim.
Tamam şimdi böyle gidip o yıldızı almamız lazım.
Hoppa.
Evet.
Burada da bir tane var.
Ha, onu unutmayalım değil mi?
Evet. Bütün yıldızları aldık.
Şimdi bunu böyle... Teklenmiyor bu ama.
Hıpız. Eee?
Teklenmiyorsa biz de çaresini buluruz değil mi Yusuf? Ve bu leveli bitiriyoruz. Level kaça geçiyoruz?
Vurama Ahmet.
Level kaça geçtik?
Ne var kaç hakikaten?
Kaç?
elli üç. Hayır. Çabuk çık. Ver ver.
Bir dakika levele bakalım sonra.
Tamam.
Ya da gerek yok.
<sighs> Zamanı kaybettin. Onun için böyle. Oha! Diğer tarafta yıldız var.
Al. Hani?
Aa, ee, bu bölüm değişik olduğu için.
Ya Yusuf illa illa bizi şey yapacaksın ha.
<gasps> Senin sayende.
Hayır hayır hayır. Tamam in sakince in. İn in.
O düşecek ya, düşecek.
Düşme.
Düşecek. Hmm, kendisi geldi. İnanılmaz bir orada yıldız vardı.
Down.
Evet. Tam o düşerken sen de düştün. Oradan alabilirsin. Oradan da alabilirdin. Ne yapıyorsun? Uy!
Şşş, sus lo, bağırma. Allah Allah. Sanki ilk defa yapıyoruz böyle oyunu. Kasıyor.
Ek ek ek. Gizli geçit var.
Bunu getiriyor muyduk?
He getiriyorduk, getiriyorduk.
Ay.
Dur ilk önce oradaki gizli geçidi yap.
Nerede ki? Yukarıdadır o daha, bekle. Ah.
Hızlı hızlı yap. Gizli geçit şimdi.
Eyvallah yegen. Eyvallah.
Teşekkürler.
Bak şimdi böyle yapacaksın.
Ayağını rica ederim.
Da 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 dan. İyi daha bitmedi mi?
<laughs>
İyi ki yanlışım. İyi ki yanlışım.
Az önce bir keresinde sen yandın.
Yandım mı? Yok yanmadım.
Hayır yandın.
Tahterevalli.
Lili, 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 lili.
Oh my god.
Ver bana ben de deneyeyim bir.
Aslında ben buranın üstüne çıkarsam, buranın üstüne çıkabilirsem.
Hadi dı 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 dı.
Çık.
Dı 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 dı.
Çık. Çık.
Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Çık.
Dı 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 dı.
Çık.
Neden dı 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 dı?
Çık. Çık. Ben o yıldızı alacağım. Çık. Çık.
Çıkamazsın.
Hadi hadi çabuk çabuk. O gitti, gitti gitti ya, gitti ya.
Evet, üstüne çıkacağım. Hayır. Hayır. Yanlış. Ama bunu ayarlamamız lazım. Neyse. Kaça geçiyoruz bakalım. Ve level elli dörde geçiyoruz şimdi.
elli beş. Evet. Oo, bayağı.
Son altı bölüm.
Evet, altı bölüm. Bak burası zor, bana ver ben yapayım. Böyle dümdüz gidiyorsun.
Zor değil.
Yanarsan sıra bende.
Ama bunun üstüne atlayacaktık değil mi?
Evet, onun üstünden. O gelmedi ama.
Hayır. Acil bir şekilde.
Dur dur. Dur bir dakika, niye gelmiyor o?
Aldım tamam.
Aa geldi. Bitmedi ki.
Uuu, nasıl uçurdu ama.
Bitmedi ki.
Tamam bitmedi biliyorum. Nasıl uçurdu görmedim.
Gördüm. E niye iki diye iki yıldız? Yani bir yıldız.
Aa, burada yavaşça iniyoruz. Al sıra sende.
Ver ver. Buraya.
İnşallah o, o geçmedik mi? Geçti geçtik. Evet geçmişiz tamam. Sola gitmiyorsun ha.
Hayır. Niye düştüm ben?
Bana ne? Bana ne, bir canın gitti.
Ya, ya, asla gitmese öyle olmayacaktı. Tek yıldızla gideceğim ben. Bu haksızlık, bu ne ya?
Hayır hayır. Açtı üstte bir tanesini, ona bak.
He, o varmış. Onu unuttum.
Aşağıda bir tane bak. Aşağıda şurada bir tane şey var. Bir tane daha var. Oraya in sağa aşağıya. Biraz daha git tamam.
Beni kandırdın.
Yaşasın.
Gitmiştim.
<laughs> Yaşasın kötülük.
Son bir hakkın kaldı canım. Ve sıra bende.
Hayır. Neyse direkt geçelim bu leveli.
Evet ver.
Çünkü bir şey yok, yapacak bir şey yok.
Ver sıra bende.
Tamam vereceğim. Bekle bu leveli geçeyim.
Uy, ver.
Ta-ta-ta.
Dırdan.
elli dördü bitirdik. elli beşe geçiyoruz.
Ve son beş bölüm kaldı. Bakalım.
Heh, çok basit. Bekle.
Evet, çok basit, çok basit, çok basit.
Bekle.
Ben biliyorum be.
Vur.
Buradan gideceğim.
Çok hızlı yaptın ama.
Ben hiç boş gideceğim.
Evet.
Şimdi buradaki amacımız yıldızı almak.
Evet.
Buraya yıldızı.
Tamam şimdi.
Bak.
Aynen öyle. Onu itekliyoruz.
Burada gidecek tabii yok.
İtekliyoruz, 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 itekliyoruz.
Bip bip yoldan çekilin bip bip. Dur dur demeyene bip bip diyor.
Onu üst, onu üstüne atıp ondan sonra üstüne sıçrayıp yıldızı alıyoruz değil mi?
Evet, öyle alabiliyordum.
Yavaş itekliyoruz.
Yavaş yavaş yavaş.
Ah.
Yuy.
Ah.
Tamam, şimdi yapacağımız oradaki yıldızı almak.
Alamazsan gitti.
Gitti mi?
Evet.
Aldım.
Şimdi onu itekliyorsun hızlı bir şekilde ve karşıya yolluyorsun.
Ve sonra ben de geçiyorum. E, e, burası bir, bir şekilde oldu. Çok basit burası. Gerçekten de çok basitmiş Murat abi.
Biz bunu geçen çok uğraşmıştık buna.
Evet.
Ama bu sefer yaptık. Çünkü biz Minecraft ay yani şey Red Ball Pro'suyuz.
E, e, bu ne? Neden iki tane?
Yap bir sene yap, daha var, bölüm bitmemiş daha.
Nasıl bitmemiş?
Şurada gizli geçit mi olabilir ya?
Bir gizli geçit olmalı.
Bir düzleme. Oho.
<sighs> Son dört bölüm.
Level elli altıya geçiyoruz. Yıldızlar eksik.
Al sana.
Çok kolay bir bölüm.
Sana kolay, bana zor.
Geç ortadaki açılacak çabuk. Uy.
Uy, uy. Oha, nasıl geçtim?
Alttan geçemiyorsun.
Zıpladım. Kaç canım kalmıştı? Bir, bir, bir hakkım var. Bir hakkım gitti.
<laughs> Sen niye orada zıpladın?
Alttan gidemiyormuş. Ben sandım alttan gidebiliyoruz.
Geç direkt. Hii, niye bekliyorsun?
Ne yapayım? Biraz kolay sandım.
Ha, kendini sıkıştırdın oraya.
Ama biliyorum ya.
Dur, dur. Sakin.
Ben alabilirim.
Ve elli altıya da geç. elli beş.
Kaç bölüm kaldı?
elli altıya geçtik.
Üç bölüm kaldı.
elli yediye geçtik. elli altıyı da bitirmişiz.
Uy.
Ve tek seferde Red Ball Pro'su hep diyorum Minecraft ama Red Ball Pro'su Yusuf.
Yeah.
Sıra bende bu sefer ama.
Çünkü bir keresinde almıştım ve sıra sende geçti şimdi. Ve hakkım bitti. Dikkat et, son dört canımız kaldı.
Şimdi onu nasıl alacağız? Hay hay hay. Hay hay dur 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 gitme şimdi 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 şimdi. Dur Yusuf. Hayır hızlandı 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 gitme dur tam. Sakin ol.
Dur dur dur. Sakin ol bebek. Sakin ol. Düşecek vallahi.
Düşmeyecek.
Yıldız aldım burayı. <laughs> Bir buraya bir şuraya gidiyor.
Bir dakika odaklanmam lazım bir dakika dur. Çünkü yer yamuk.
Hadi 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 hadi. Yuh, üstüne çık. Tramboline çık. Tram alta alta ineceksin. Oradan yıldız alabilirsin.
Hani geçemiyorum.
Oradan yıldız alabilirsin ancak.
Hı.
Son yıldız için. Son yıldız için o ancak oradan alabilirsin.
Evet gidiyoruz.
İşte demiştim son yıldız alabilirsin. Son yıldız.
Gidiyoruz. Ve son yıldız üç diyoruz burayı da.
Ve son iki bölüm kaldı. Acaba bunu ben mi yapacağım, Muhatap mi yapacak?
İşte daha yanmadım. Ve elli sekizinci levele geçiyoruz.
Lütfen bu bölümde sen yap.
Ya ya bu bu bölüm çok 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 severim bu bölümü.
Yusuf yanmayacaktım.
Neyse sen hiç oynamadın. Bir kere de sen oyna. Ama evet oldu.
Hiç buradan çekmeyeceğim elimi.
He, hiç çekmeyeceksin. Ee, o onu kaldırıyor. Son bir hakkın kaldı.
Hiç çekmesem yukarı çıkacağım ama.
Ee, biraz da ilerlet. Ee, biraz, bir tane çekebilirsin ama ilerlet biraz.
Niye açıldı?
Benim sıra. Geri baştan yaparsan benim sıra.
Niye açıldı? Bir dakika, niye açıldı söyle.
Son bir kere tek yapabilirdim. Bir kere tek binebiliyorsun. Aa! Sıra bende. Sıra bende. Gidemezsin ki. Sıra bende.
En azından canımız gitmesin. Bir dakika.
Sıra bende ver.
Al sıra sende. <laughs> Nasıl ya? Yusuf kullanmayı biliyor, ben kullanmayı bilmiyorum. Yapamadım ya.
İzle ve gör. Bak.
<laughs> Ama sen de yanacaksın.
İzle ve gör. Ama ya, bana ne demiştin ki?
Ben yapınca öyle açılıyordu.
Hmm.
Hadi.
Bakalım bir kere sen bir kere tek.
Hadi patlayacak ha. Tamam şimdi onu aç. Sıkıştı hadi sıkışsın. Ah lan sıkışmadı. E onu nasıl alacaksın alttaki yıldızı?
Onu işte bilmiyorum. Onu almadan geçeceğim.
Tamam geç.
Ve final. Final.
Hayır, elli dokuzuncu level'e geçtim.
Ee, bak final.
Aaaa, elli dokuzuncu level.
Aa! Aa!
Aa, çok kolay ama ya. Geçti gittim.
Çok kolay ama bu.
İnşallah senden önce gider. Son bir hakkım kalır. Aa, bir hakkım kaldı.
Ateş topunu ben geçmek istiyorum. Bu haksızlık. Ateş topu benim. Ateş topu benim. Ateş topu, ateş topu benimdir. Ateş topu benim.
Evet.
Ateş topu benim. Ateş topu benim.
Bir dakika.
Sen de yapamazsın bu bölümü. Sen de yapamazsın. Sen de yapamazsın.
E, yaptım.
Ne? Buradan geçmişsin.
İki yıldız da yaptım. Ve level boss.
Bu sabah ne olacak? Yok yok.
Evet sıra Yusuf'ta.
Evet. Dur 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 dur.
Tamam. Bir dakika, bir dakika kaç. Hı.
Ben ben de ona kaldırmayı tercih ediyorum.
Hı, bir dayanı yedim. Hı, İkinci dayanı yedim.
Bak ben oynadığımda ondan çok can götürüyor. Bıraksam öldü. Ve son can onu öldürüyor.
Bak Yusuf onu en üstteyken bir kere sallaman lazım yoksa olmuyor.
Ve alıyorum onu.
Bir daha hemen hemen bir daha. Bir daha bir daha çabuk.
Hayır.
Sen gitti.
O kurtuldu, ben gittim.
Evet. Hı. Evet.
Gel buraya. Kendi canımı götürdüğümü biliyorum.
Ondan daha sonra.
Artık ondan kaçmayı tercih ediyorum.
Sonra
Onu vurmayacağım. Ana kaç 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 kaç
sen ne yapamıyorsun, ben yapacağım. Bence birlikte olsak level geçeriz Yusuf.
Evet.
Evet, birlikte olmamız lazım. Sen hep onu tutuyorsun, yenemiyoruz onu.
Evet.
Artık ben tutuyorsun değil mi?
Evet. Ha, hadi sen yapabilirsin. Hadi pembe yapabilirsin. Ama ben bunu getirmek istiyorum. Sen beni tut ki yapabileyim.
Tamam tamam.
Oo, ondan götürüyorsun. Sadece bir şey diyeceğim. Hadi pembe yapabilirsin. Ya madem sen ne yapıyorsun? Sana diyorum ki ona ona diyorum onunla birlikte direkt ona savaş. Bak artık ikimizde de çok artık bak böyle oluyor. Artık onun canı çok çok gidiyor, bizim canımız hiç bizim canımız az gidiyor. Bir bakalım. Haydi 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 haydi.
Aa aşağı indi ama ya, bu nasıl bir şey? En iyisi ben soldan sağa geleyim.
Hadi hadi. Hadi Mahmut abi yapabilirsin. Bu kadar da sakar olma be, yapabilirsin.
Sus. Hayır canım çok az. Ha.
Sen ona vurdurttun kendini.
Çok kötü, çok kötü handikaplı oynuyorum.
Sen daha bu oyunu oynayamıyorsun. Bu oyunun pro ustası benim. Ve sıra bana geçti.
Oh.
Benim total benim ben yapabilirim.
Haydi Yusuf yaparsın Yusuf, haydi Yusuf, Yusuf yaparsın, Yusuf yapma, Yusuf yapsan ben oynayamayacağım, Yusuf yaparsın.
Ya öyle söyle söyleme hadi yapabilirsin Yusuf, seni destekliyorum.
Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Senin sayende oldu.
Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi Yıldız al. Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Biraz daha söyle sona geliyor.
Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi. Tam zamanı, tam zamanı, sen de arkasına atla.
Sen arkasında atlan dedin. Çok yapıyorsun.
Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Ha, tam zamanı tam zamanı şimdi şimdi.
Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi.
Haydi Yusuf haydi Yusuf haydi.
Sen oyna bak. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Tam zamanı şimdi.
Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi. O sana vuruyor, tam zamanı, tam zamanı şimdi. O yine vuruyor.
Ya susar mısın? Ben, ben onun için odaklanıyorum.
Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Yeter.
Evet, haydi Yusuf.
Çünkü ben seni tutuyorum.
<laughs> Haydi Yusuf, haydi Yusuf, haydi. Atladın. Ya, yanmamaya bak sen. Yanmamaya git rahatla. Ya rahatla dedim.
Ya.
Ben geçeceğim buraya.
E, madem çok dikkatli oyna. Çünkü bu artık final. Boss'tur bu artık. Final hadi yapabilirsin.
Lan.
Bir saattir şunu geçmeye çalışıyoruz.
Lan.
Haydi mami, haydi mami, haydi. Haydi zaman, haydi zaman şimdi. Haydi mami, haydi mami, haydi.
Şşş, tamam. Ben öyle yapınca yapamıyorum. İşledik durumları.
Mehmet abi demeyene mami diyorum. Öyle de olur mu? Haydi mami, haydi mami şimdi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Hayır.
Haydi mami, haydi mami.
Şş, ben yapamıyorum Yusuf tezahürat yapamıyorum. Dur.
Tamam. Haydi Mehmet abi yapabilirsin. Sana güveniyorum. Sen en iyi buzların, buzların kralısın. Red Ball'ların kralısın. Yapabilirsin. Zıpla.
Hayır.
Haydi Mehmet, haydi Mehmet şimdi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Benim desteğim de oldu. Hayır hayır kız kardeşimiz.
Kız arkadaşımız.
Hayır.
Evet, kurtardık. Saçlarımız kalktı ve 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 Red Ball'un sonuna geliyoruz.
Dur bakalım, bakalım ödül veriyor mu?
Red Ball üç yıldız aldık ama. Hayır ve Red Ball'ı bitiriyoruz. Kaçıncı bölüm bu? Evet, altmışıncı bölümü de bitirdik. Ve Red Ball'ın sonuna geliyoruz. Ve altmışıncı bölümü de oynadıktan sonra Ve Red Ball üçün sonuna geliyoruz. Red Ball üçü bitirdik.
Evet.
Red Ball bir dahaki videoda Red Ball yok, yeni baştan.
Ya.
Oyuna yeni baştan giriyormuşuz gibi yapıyoruz. Evet. Ve Red Ball üçü de bitirdik bu videoda. Red Ball üçü bitiriyoruz. Bir dahaki videoda yeni bir video gelecek. Yeni bir oyun gelecek.
Evet.
Yeni video, yeni videoda yeni oyun gelecek.
Evet. Evet. Evet.
Bu videonun sonuna geliyoruz.
Evet.
Red Ball'da sonuna geliyoruz Red Ball üçün.
Evet.
Bu videonun sonuna geldik ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Siz bay bay, kendinize iyi bakın.
Bay bay.
İstediğiniz bir oyun varsa lazım, biz de oynayalım. Oyun hakkında soru varsa yorumlara yazın, biz de o taktiği kullanalım.
Aynen, yorum atın. Yorum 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 yorum. Bay bay.
Herkese bay bay.